Merhabalar arkadaşlar, ben Berkcan. Bugün sizlere yepyeni bir eğitim videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar Minecraft'ta bir Hamachi server'a e, nasıl siz yani istediğiniz map'i yükleyeceksiniz ve onunla arkadaşlarınız falan nasıl oynarsanız oynayacaksınız. Öncelikle arkadaşlar herhangi bir siteden e, bir şeyin dosyasını indirin, yani herhangi bir harita, haritanın dosyasını indirin. Benim Hamachi server'ım bir yedi iki olduğu için ben Castle Destroyer G G map'inin bir yedi ikisini indirdim. Ee, ilk indirdiğiniz şeye sağ tıklayın, buraya çıkartın, klasör veya herhangi bir şey gelecektir işte. Ee, Minecraft attığınız hama hamachi şeyini attığınız e, dosyanın iç, iç, içine girin. Burada World var, buna sağ tıklayın, bunu silin. Sildik, bitti. Sonra e, yani indirdiğiniz şeyi, dosyayı, masa üstüne gelen dosyayı, map bu dosyasını buraya atın. Bunun üstüne sağ tıklayın, Allah dur. Sağ tıklayın, yeniden adlandır deyip buraya World yazın. Aynen yazdığım gibi. Bunu yazın. Bu direkt zaten ikinci sıraya gelecektir. Gelmemişse yanlış yazmışsınızdır veya bilmiyorum işte. World yazdığınızdan emin olun. Sonra Minecraft bir yedi yani server'ınızı açın. Bu panel şimdi. Panel geldi. Bunu alt atın, fark etmiyor. Sonra Minecraft'a girin. Hop, büyüdü. Tamam, Minecraft'a giriyoruz şimdi. Ee, girsin. Hadi. Girdi, evet. Buradan server'ımıza girdiğimiz anda e, Castle Destroyer Map ile karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi. Game Mode bir. F üç yapacağım. Benim F P S'im kaç şu an? kırk yedi. Yükseldikçe artacaktır F P S. Bakın arttı. Yok lan, artmadı. İşte istediğiniz map'i yükleyip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Güzel. Orada iki bin on altı, on altı için tarih burada yazıyor. yirmi birinci ayın, ikinci ayın yirmi biri, yirmi biri. Bu da demek oluyor ki Ocak, Şubat'ın yirmi birinci çek, yani yirmi birinde çektim video videoyu. Yani yirmi birinde de at atarım. Bugün, e, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümde durun. Bir şey daha söyleyeceğim. Lütfen arkadaşlar emeğe saygı için like ve kanalıma abone olur, olursanız e, seviniriz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.